Herkese merhaba. Benim ismim Yasmine Alice ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu panik atak yaşayan birisine nasıl davranmalıyız? Belki de siz panik atak yaşayan birisisiniz ve çevrenizdeki insanlara bu videoyu paylaşmak istiyorsunuz. Onların size nasıl davranmaları gerektiğini onlara öğretmek istiyorsunuz. Ya da diyelim eşiniz, çocuğunuz, çok yakın bir arkadaşınız, beraber yaşadığınız ev arkadaşınız panik atak veya panik bozukluğuyla cebelleşiyor. Ona nasıl yardımcı olabilirsiniz? O panik atak yaşarken, panik atak geçirirken ona neler yapabilirsiniz, nasıl konuşabilirsiniz, neler yapmaktan kaçınmanız gerekir? Bunlarla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Anksiyete bozukluğu ya da panik bozukluğu olan kişiler birazcık daha alıngan ve birazcık daha sinirli olabilirler. Özellikle panik bozukluğumuzu yaşadığımız ve en zorlu dönemlerimizde, ki ben bir önceki videolarımda da kendi yolculuğumdan bahsetmiştim. Hani kaç sene önce panik bozukluğu ve anksiyete teşhisi bana konmuştu ve bu hastalıktan, bu illetten kurtulmak için neler yaptım, bunları açıkladığım videolar da var. Onları da izleyebilirsiniz. Bu videoda sadece panik bozukluğu yaşayanların yakınları neler yapmalı, buna değinmek istiyorum. Bilmeniz gereken şey panik bozukluğu ve anksiyete yaşayan kişilerin birazcık daha alıngan ve birazcık daha sinirli olabilecekleri. Neden? Çünkü panik bozukluğu gerçekten çok korkutucu bir sorun. Her gün anksiyeteyle yaşamak gerçekten insanı çok fazlasıyla yıpratabiliyor. Eğer siz diyelim yakınınıza, panik atak yaşayan kişiye bir şey söylüyorsunuz ve o çok çabuk alınabiliyor ve kötü tepki verebiliyorsa lütfen bunun normal bir şey olduğunu ve geçici bir şey olduğunu unutmayın demek istiyorum. Aynı zamanda o kişiye acıma duygusu belirtmemeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Panik atak yaşayan kişiye her zaman destek olmalısınız. Bunun geçici bir şey olduğunu, en kısa zamanda iyileşeceklerini ve bundan kurtulacaklarını onlara hatırlatmanız gerekir diye düşünüyorum. Peki kişi o anda panik atak yaşıyorsa ona nasıl yardımcı olabilirsiniz? Birinci yapmanız gereken en önemli şey panik atak yaşayan kişiye fazlasıyla yaklaşmamanız. Çünkü biz panik atak yaşadığımızda zaten böyle çok klostrofobik oluyoruz. Her şey üstümüze üstümüze geliyor. Lütfen panik atak yaşayan kişinin çok üstüne varmayın. Onu çok fazla konuşturtmaya çalışmayın. Onu sorgulamayın. Ona hani yalan söylüyormuş ya da abartıyormuş gibi bir tepkide asla bulunmayın. Eğer siz hayatınızda daha önce panik atak yaşamadıysanız bu kişiyle empati kurmanız mümkün değil. Panik atak gerçekten de bir insanın dünyada yaşayabileceği en korkutucu ve acı veren durumlardan bir tanesidir. Ve aynı zamanda insanlara hiçbir tehlikesi olmayan bir durumdur. Bu yüzden zaten çok sıkıntılı bir durum. Çünkü atıyorum hastaneye gittiniz ve size orada doktorlar diyecek ki bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Aslında sadece o panik atak yaşayan kişinin beyninde oluşan olaydan ötürü bu panik atak yaşanıyor. Hani orada ona hani abartma, yok bir şey falan demek yerine Tamam, geçecek, söz veriyorum. Daha önce de panik atak yaşadın. Bu da geçecek, bu da sonlanacak. Hiçbir panik atak bugüne kadar hiçbir insanı öldürmedi gibi destek verici ve o kişiye güven verici cümleler kurmanız gerekir. Şimdi panik atak yaşayan kişi diyelim ki panik atağı şöyle iki üç dakikadır yaşıyor ve hiçbir şekilde sonlanacak gibi gözükmüyor diyelim. Ve kişi gerçekten de acı çekmeye ve korkmaya başladı. Panik atak yaşayan kişiyle çok eğlenceli bir oyun oynayabilirsiniz. Ve size bu oyunu öğretmek istiyorum. Şimdi e, panik atak yaşayan kişinin aklında birçok endişeli, kaygılı ve o kişiyi streslendiren düşünceler oluşur. Ve bu düşünceler çok hızlı bir şekilde beyni kurcaladığından kişi kendisini kontrol edemez. Siz onunla bir oyun oynayacaksınız. Bu oyun nasıl oynanır? Etrafınıza bir bakın ve deyin ki, atıyorum şimdi bir örnek vermek istiyorum. Mesela o kişiye şöyle bir soru sorabilirsiniz. Bu gördüğün nedir? Kişi cevap verecek. O bir peçete. Peki sence bu peçete hangi renk? Peçete beyaz renk. Tamam. Kişi cevap verdi. Peki saçıma bakabilir misin? Diye bir soru sorabilirsiniz mesela. Saçım sence yumuşak mı? Dokunabilir misin? Kişi saça dokunur. Cevap verir. Peki benim tişörtüme bak. Sence bunun kumaşı ne? Penye mi? Penye. Rengi ne renk? Yeşil. Şimdi burada yapmaya çalıştığımız şey kişinin odak noktasını stresli, kaygı dolu düşüncelerden uzaklaştırıp etrafına konsantre olmasını sağlamak. Bu şekilde onun dikkatini başka yere çekerek panik atağın azalmasını ve hatta durmasını sağlayabiliriz. Bu oyunu oynamak gerçekten çok kolay. İlk başta o kişiye böyle hani destekleyici, güven verici, rahatlatıcı sözlerde bulunun. Diyelim siz panik atak yaşayan birisiyle ve bu panik atağı çok sık yaşayan birisiyle beraber yaşıyorsunuz. O yüzden bu tip teknikleri kesinlikle bilmeniz gerekir ve bu oyun gerçekten de hayat kurtarıcı. Ee, siz bu oyunu önceden ona açıklamak zorunda değilsiniz. Panik atak yaşıyorken bir anda bu oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. Etrafınızda birçok obje var. Atıyorum bir bardak su. Suyla ilgili sorular sorabilirsiniz ki bunlar çok basit sorular olması gerekiyor. Atıyorum telefon kabı. Bu telefon kabı ne renk? Dokunabilir misin? Yumuşak mı? Sert mi? Burada bir ruj bulurum. Ruju açarsınız, koklatırsınız. Mesela bu ruj çilek kokulu. Bu tip şeyler. Yani daha çok böyle dokunma, duyma, elleme, koklama, bu tip şeyleri canlandıracak, o kişinin ilgisini çekecek şeyler yapabilirsiniz. Bu panik atak yaşayan kişinin çok çok iyileşmesini sağlayacaktır. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Panik atak yaşayan kişi kendisini ölüyormuş gibi hissedebilir. İşte ben ölüyorum, deliriyorum, şudur budur bu tip şeylerden tabii ki de bahsedebilir ve sizden ambulans çağırmasını isteyebilir. Şimdi özellikle bu kişi doktora gitmişse, doktor ona panik atak veya anksiyete teşhisi koymuşsa Yapmanız gereken bazı şeyler olacaktır. Ama eğer kişinin farklı sağlık problemleri varsa ve gerçekten acı çekiyorsa tabii ki de ambulans çağırmanız gerekebilir. Bunun arasındaki farkı bilmek sizlere düşüyor ve aynı zamanda kişinin bir doktoru varsa, psikoloğu ya da terapisti, e, psikiyatrı varsa onlara danışabilirsiniz. Acaba bu ambulans çağırma isteği gerçekten de gerekli mi? Yoksa sadece panik atak yaşadığı için kişi korkuyor mu? Sizin yapmanız gereken en önemli şey o kişinin o anda farklı şeylere odaklanmasını sağlamak. Şimdi size bir örnek daha vermek istiyorum. Panik atak yaşayan bir kişiye nasıl yardımcı olabilirsiniz? Eğer evdeyseniz o kişiye ev işi yaptırtmaya çalışın. Ben mesela eskiden çok sık panik atak yaşadığım zamanlarda bir anda panik atak gelirdi ve bir anda evi temizlemeye başlardım. Atıyorum kıyafetleri katlardım, bulaşık yıkardım, şudur budur. Daha çok böyle kolayca yapılabilecek, elle yapılabilecek ve insanın dikkatini dağıtabilecek şeyleri o kişiye yapmasını isteyebilirsiniz. Atıyorum dolaptan bazı kıyafetleri indirebilirsiniz ve panik atak yaşayan kişiden o anda kıyafetleri katlamasını isteyebilirsiniz. Orada önemli olan şey kişiye acıma veya korkma hislerinizi göstermemeniz. Panik atak hiç önemli bir şey değilmiş. Hemen geçecekmiş, hemen iyileşecekmiş gibi davranmanız gerekir. Sizlere en büyük tavsiyelerim bunlar olacaktır. Umarım panik atak yaşayan arkadaşınız, eşiniz, çocuğunuz, her kimse en kısa zamanda o da bu illetten benim gibi kurtulabilir ve sağlıklı bir yaşam sürmeye devam edebilir. Bana sormak istediğiniz bir soru olursa tabii ki de onları yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ama lütfen lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu yaptığım videolardan memnunsanız ve size yardımcı olabildiysem ve bunun karşılığında bana yardımcı olmak isterseniz tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak ve bu videoya bir beğeni yapmak. Yani şöyle like tuşuna basmak. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ve unutmayın, özel bir Facebook grubumuz var. Facebook grubumuza katılmak isterseniz linkini aşağıya bırakıyorum ve bu gruba bildiğiniz üzere herkesi almıyoruz. O yüzden başvuru yaparken sorulara tek tek yanıt vermeye özen gösterin. Sağlıcakla kalın.